Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Minecraft Gezicraft'ın 4. bölümünü çekiyoruz sanırsam. Arkadaşlar niyeyse ben bunu çekmeyi çok seviyorum ve şu anda moralim niyeyse çok yüksek. Abi niye böyle oldu bilmiyorum. Çok yüksek moralim. Bu arada internetsiz çekiyorum. Anneannemin evindeyim şu anda. Arkadaşlar başlangıçtan böyle açmak istedim. Çünkü ben sizi baştan başlarken böyle oyun oynamaya sıkmak istemedim. Bu arada ben sonda nerede kaldığımızı da hatırlamıyorum. O yüzden söyleyemeyeceğim. <laughs> Kusura bakmayın. Arkadaşlar ilk öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Benim Lipsi'nin Günlüğü diye bir miniş kanalım var. Ona da açıklamaya ve yorumlar kısmına koyarım. İsterseniz oraya da abone olabilirsiniz. Bir de benim arkadaşımın kanalı var arkadaşlar. Onun ismi de LPS PAMUKŞEKER. Onun ama onun kanalının bakarım ya. Videolarını koyarım. Son videolarını koyarım ben onun. Ona da abone olabilirsiniz. Bir önceki videoda yorumlar kısmına onun kanalını yapamamıştım. Onun için özür diliyorum ondan. Çünkü arkadaşlar bir sorun oluştu. Ben onun kanalını bulamadım. Yazdım ama sanırım videosunun ismini yazmamız gerekiyormuş. Evet. O yüzden ben bir şey yaparım. Siz direkt linke konuşamam. Linke tıklayarak gidersiniz. Burada kesin koyarım büyük ihtimal. Bu arada arkadaşlar Minişler kanalıma çok güzel videolar yani var aklımda. Onun için kesin izleyin derim. Abi Allah tam bu buraya dönüyoruz şu an. Allah rızası için artık sat bir şey bulalım ya, köy. Gel la buraya. La gel. Evet. Arkadaşlar ben şöyle şuraya bir çöplerimi fırlatmak istiyorum. Evet. Yünler zaten yatağım var ya. Ama yünler kalsın tamam. Şu çiğ et de kalsın. XP kasmak istiyorum ya. İçimde niye bir XP kasma isteği var. Çubuklar da kalsın. 2 tane kömürümüz var. At. Çubukları da at. Toprakları at. Pişmemiş etleri de at. Sonra ben pişiririm kendim. Okey. Tamam. Hadi gidelim. Evet, o kadar da çok çöpüm yokmuş. Arkadaşlar bayağı bir yemeğim var ama bu Gezi Craft'ta kötü olan şey düzgün bir şey bulamamamız. Ve sıkılıyorsunuz. Biliyorum. Biliyorum arkadaşlar. Ve hala taş devrindeyiz. Bir demir mi bulsak biz artık?
Bir ara ben bulacağım bir ara. Allah, iyi ki zıpladım ha bu arada. Öyle arkadaşlar çizgiler görünce kesinlikle zıplamanızı söylüyorum. Bu arada artık videoların süresini bir tık kısaltacağım. 5-6 dakika falan yapacağım. Çünkü o kadar çok izlenmiyor. İnsanlar sıkılır diye düşünüyorum. Arkadaşlar geçen en popüler videoma bakayım dedim. Ne vardı biliyor musunuz? Ne vardı biliyor musunuz? 2500 beğeni, ay beğeni demişim, tövbe tövbe. Allah'ım bir gün onları da mı göreceğiz? Bir gün onları da görürüz inşallah. 2 like alan videomu görünce benim sıfat değişikliği. O ağaç niye öyle? Abi şaka olmalı. Eski geldiğimiz yere geri döndük. Au! Neyse. Arkadaşlar ne diyordum ya? Bak unuttum ya. Durun hatırlayıp geliyorum. Eski en popüler videolarıma bakarken 2500 izlenme gördüm. Gerçekten çok fazla ama short yani. Kısa videolar. Abi geldik en başa ya. Şaka mı bu? Neyse şu tarafa gidelim bari. Arkadaşlar bence biz şu an adadayız. Game mode'a girip uçup düzgün bir yer aramayı diledim şu an. Bakar mısınız ya? Biz buralardan geçtik kardeşim. Ne olur düzgün bir yer, değişik bir biyom çıksın Allah rızası için ya. Allah'ın adını verdim. Şuraya gidelim bari kardeş. Bak yine oranın yanından geçiyoruz. Ah! A çöl. Çöl devam mı ediyor o kadarcık mı? O kadarcık deme ne olur. Arkadaşlar ben bir tekne yapacağım ya. Vallahi suyun üzerinden kapılıp gideceğim ben. Şuradan bir tane tekne yapak. Kurek. Kurek kurek. Taş mı yapmamız lazım, tahta mı? İki tane yapalım. Şöyle. Şöyle. Bir tane yapabiliyormuşuz. Neyse o kalsın burada. Delil. Delil bizim buradan geçip bir şey yaptığımızı anlasınlar. Evet. Şimdi dümdüz şöyle gidelim. Suyun altında ağaç mı var? Anlamadım her neyse. Evet ilerliyoruz. Ne olur düzgün bir yer çıksın ya. Abi alttan köpek balığı çıkacakmış gibi hissediyorum. Çok korktum şu an. Yemek yiyebiliyor muyuz teknenin üzerinde? Ay yiyebiliyoruz. Ben dümdüz gitmeyi tercih ediyorum. Geldik gibi sanki. Yok gelmemiş. Aa, ne olur düzgün bir yer çıksın artık. Birazdan bitecek video ve ben hala ada bulamadım. Ada bulana kadar video bitmiyor arkadaşlar. Evet. Of. Şu elimi boşa alayım. Evet arkadaşlar, yıllar sonra arkadaşlar şu an koordinatlar kısmından bakabilirsiniz. Çok kötü bir haldeyim yani. Hiçbir şekilde bir şey çıkmıyor.
Ay çık artık. Şöyle gideyim. Arkadaşlar koordinatlara bakar mısınız? O kadar geldik. Ay yoksa ada mı? Aa! Sonunda. Bir bakıyoruz aynı yere tekrar dönmüş. Crafting. Nasıl yeniliyor? Crafting. Ben şuradan lazım olur. Kırıl artık. Crafting. Oy bari tamam. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bir tane yetiyormuş bu arada. Ne olur yeni bir yer, güzel bir yer olsun burası bizim için ve videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi... Oha bir sürü beyaz at var burada da. Prensim. Beyaz atlı prens. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.